Merhaba arkadaşlar. C F T uygulamasını daha önce anlatmıştım. Tekrar video çekmemin sebebi yine para çektim. Onun kanıtını göstermek için video çekiyorum şu anda. Ee, şu benim bölümüne geliyorum. Orta kısım ayırmak var. Oraya basıyorum. Sağ üst köşedeki üç tane noktaya basıyorum. Gördüğünüz gibi yarım saat, saat kırk dakika önce falan kırk altı U S D T çektim. bir dolar kesinti oldu. kırk beş U S D T hesabıma geldi. Mantığını tekrar hatırlatmak gerekirse uygulamanın mantığı şu kaydolduktan sonra şu orta kısımda, altta orta kısımda işlemler var. Buradan yönetici bize söylüyor. Ee, sıfır nokta bir down diyor. Kırmızı olan, yani aşağı düşecek diyor. Tahmin aşağı yönlü olacak diyor. Biz down'a bastıktan sonra almak diyoruz. Miktar kısmına sıfır nokta bir diyoruz. Onayla, onaylamak yaptıktan sonra tahmin doğruysa kazanıyoruz. Aynı şekilde yukarı çıkacağı zaman up yeşil olana basıyoruz. Aynı işlemi tekrar ediyoruz. Bu şekilde kazanmış oluyoruz. Uygulama daha önce yeni üye olanlara, kayıt olanlara beş dolar U S D T, beş U S D T veriyordu bonus olarak. Şu anda onu kaldırdılar. Talep çok oldu muhtemelen. Şu anda kayıt olduktan sonra yirmi beş U S D T yatırdığınızda size beş dolar U S D T'yi veriyor. O şekilde işlem yapabiliyorsunuz. Şarj kısmında para yatırmak için T R C yirmi cüzdan adresinizi kaydettikten sonra şarj bölümünden burada istediğiniz miktarı tuşlayıp şarj etmek deyip gönderebiliyorsunuz. Hatta şöyle bir göstereyim. ona basalım. Şarj etmek diyelim. Bize cüzdan adresi verecek. Şu orta kısım zaten cüzdan adresi. Kopyala diyoruz. Binance hesabına örnek vereyim, göndereceksek oradan bu cüzdan adresine gönderebiliyoruz. yirmi beş U S D T gönderdiğimizde beş U S D T'de onlar bonus veriyor. Toplam otuz ediyor. Bu şekilde işlemi devam edebiliyoruz. Kazanabiliyoruz hızlı bir şekilde. Çekmek de zaten göstermiştim orta kısımda. Ayrılmak, yani ayırmak yazmışlar. Burada cüzdan adresimizi yapıştırıyoruz. Şu orta kısma çekeceğimiz miktarı yazıyoruz. Para çekme şifremizi yazıyoruz. on on beş dakika sürdü sürmedi. O şekilde param geldi.